Hayvanlara yönelik şiddetin önüne geçilmesi ve onların korunması için yapılması gerekenler yıllardır tüm dünyada konuşuluyor. Ancak bu tartışmalar kimi zaman somut bir sonuca ulaşmaktan çok uzak kalıyor. Herkes bu konuda aynı fikirde olsa da gerekli adımlar atılamıyor. Tüm bunlara rağmen hayvanlar zaman zaman insanlara bile örnek olacak ibretlik hareketlerde bulunmaya devam ediyor. Bu hikayede bunun en güzel örneklerinden birini paylaşacağız. Rusya'da kırsal bölgede yaşayan bir adam köyün yakınlarındaki ormanlık alandan eve dönüyordu. O gün çok yorgun olan adam ormanın etrafından dolaşmak yerine riskli olsa da yolu kısaltmaya ve ormanın içinden geçmeye karar verdiğinde bunun büyük bir hata olacağını bilmiyordu. Kışın en sert günleriydi ve hava çok soğuktu. Karların arasından ilerlerken bir ses duyarak irkildi. Arkasını döndüğünde vahşi bir kurtla göz göze gelmişti. Dişlerini göstererek hırlayan hayvanın ona saldıracağını anlamıştı ancak ne yapacağını bilmiyordu. Tam o anda bir mucize oldu. Yukarıdan hızla süzülerek gelen bir kartal doğrudan kurda saldırdı. Hiç beklemediği bu saldırı karşısında kurt bir süre kartalla mücadele etmeye çalışsa da sonunda geri adım attı ve ormanın derinliklerine doğru koşarak uzaklaştı. Adamı kurttan kurtaran kartal sonrasında tam karşısında duruyor ve ona bakıyordu. Adam kartalın hayatını kurtardığının farkındaydı ama şimdi onun nasıl tepki vereceğini bilmiyordu. O sırada bu iri yırtıcının pençesinde gördüğü halka onu şok edecekti. Pirinçten yapılmış ve üzerinde bir karartma olan halkayı gördüğünde mutluluktan gözyaşlarına boğuldu. Çünkü bu halka onu tam on bir yıl öncesine götürmüştü. O dönemde şehir merkezinde bir kuş pazarında gezerken insanların yoğunluk oluşturduğu bir dükkan fark etmişti. Papağanlar, kanaryalar ve birbirinden güzel kuşların sergilendiği dükkanda herkes tek bir kafesin etrafında toplanmıştı. Çünkü o kafeste çelimsiz bir kartal yavrusu vardı. Satıcı bu hayvanı nereden bulduğunu söylemiyordu ancak orada olmaması gerektiği çok açıktı. Adam kartalı alıp özgürlüğüne kavuşturması gerektiğini düşünse de istenen para çok fazlaydı. Tüm parasını teklif ettiğinde satıcı kolundaki saati de verirse anlaşabileceklerini söyledi. Adam hiç tereddüt etmeden yavru kartalı satın aldı. Tam bir yıl boyunca kartala gözü gibi baktı. O çelimsiz yavru heybetli bir kartal haline geldiğinde ise ormana giderek en uygun olduğunu düşündüğü alanda onu gökyüzüne bıraktı. Çok değer verdiği kartalını salmadan önce pençesine özel olarak hazırladığı bir halka takmıştı. Onunla tekrar karşılaşırsa tanımak istiyordu. Yıllar boyunca bu karşılaşma gerçekleşmedi. Aradan on bir yıl geçtikten sonra adamın en çok ihtiyaç duyduğu andaysa kartal onun hayatını kurtarmak için kendini tehlikeye atmıştı. Bu inanılmaz buluşma sonrası gözyaşları içindeki adamı bir süre daha izleyen kartal sonra yeniden uçarak gözden kaybolduğunda adam bunun bir mucize olduğunu düşünüyordu. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.